Bu hafta sonu Ankara'da 3 günlük toplantımız vardı. Cuma, cumartesi, pazar. Diyanet İşleri Başkanlığı düzenlemişti. İşte fetva ve şeyler, dini sorularla ilgili. Orada birçok arkadaşımızın yaptığı şikayet şu: evrensel dili yakalayamıyoruz. Evrensel dil. Ben de dedim ki biz arkadaşlarımızla fetva verdiğimiz zaman bir bardak su, tertemiz kaynağından çıkmış bir bardak su düşünerek veriyor. Bu suyu kafire de versen zevkle içer, Müslümana da. Çocuğa da versen zevkle içer, ihtiyara da. Hayvana da versen zevkle içer, bitkiye de. Sen dini bir bardak su olarak sunabiliyor musun insanlara? Peki yukimûne salah ne demektir bu? O mu? Evet o. Bu senin Rabbinsa ki herkes inanıyor, öyleyse ona ibadet edeceksin. İşte Roma'daki toplantıda Yahudi ve Hristiyanlar, Yahudiler günde 3 vakit ibadet ediyorlarmış. Dedim o 3 değil 5. Hristiyanlar dedim siz niye namaz kılmıyorsunuz? Seslerini çıkaramadılar. Çünkü biliyorlar. Onlarda da namaz ibadeti oldu. Bak yukimûne salah. Ve mimma razaknahum yunfikun, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de harcarlar. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyk. Bunlar sana indirilmiş olana inanan insanlardır. Ve mâ unzile min gablik, senden önce indirilmiş olanlara da evrenselleşti mi? Yerel dil mi, evrensel dil mi? Evrensel. Bütün dünyaya kapsayan bir şey çağrı. İşte bunları konuştuğumuz zaman siz çok iyi biliyorsunuz, sık sık gidiyoruz Rusya'sına, bilmem Avrupa'sına, şusuna busuna. Bugüne kadar bize bir tek cümleyle itiraz eden çıkmamıştır. Bir cümlecik olarak bile. Çünkü buradan söylediğin zaman, insana taze, çok güzel bir su verdiğin zaman buna kim itiraz eder? İnanıp inanmamak başka bir olay. O ayrı bir şey. O farklı bir şey. Zaten bizim o konuda bir yetkimiz de yok, görevimiz de yok.